Modern hayat çocukları bu sefertası gibi binalarda, böyle gökdelenlerde yetişkinlere bağlı hale getirdi.
Evet.
Bir çocuğun psikolojisini bozmak istiyorsanız onu yetişkinlerle büyütün yeter. Şimdi tarihte çocuklar ya da insanlar neden sağlıklıydı? Bu yüzyılda neden sağlığımızı bozduk? Artık çocuklar akranlarıyla temas etmiyorlar.
Çok doğru.
Bakın çocukların zekasını geliştirmek istiyoruz değil mi? Ben size 924'te Telman'ın bir metanalizinden söz edeyim. Yine binlerce, milyonlarca vaka taranmış. Zeka ile beslenmek arasında hiçbir ilişki yok. 1924 konuyu kapatmışlar. Sadece anne sütü optimize eder.
Şimdi her gün o cevizleri boşuna mı yediriyoruz?
Maalesef. Tadını seviyorsanız yiyin.
<chuckles> Cidden mi söylüyorum yani hani
<laughs> Evet. Hiçbir ilişkisi yok. Bakın bir mikronluk bir ilişki bile yok yani.
Evet. Hı hı.
Ama burada anneler ve babalar belli kaygılar sebebiyle buna takılmış durumdalar.
Evet.
Şimdi yolda gelirken işte asistanım bir video gösterdi bana. Üstün yetenekli bir çocuğun işte viral olmuş bir görüntüsünden söz ediyorlar. Şimdi neden herkes çocuğunun daha üstün yetenekli olmasını ister ki? Şimdi bunun karşılığı yavaş öğrenmek ya da normal öğrenmek. Bakın adı üzerinde normal öğrenmek. Dünyada normal insanların sayısı daha yaygın.
Hı hı.
Yani %2-2,5'luk çocuk çok daha hızlı ve yüksek bir öğrenme gücüne sahiptir. Ama anne babalarla konuştuğumuz zaman da şunu söylüyoruz. Bakın çocuk hızlı öğreniyorsa ve üstün yetenekliyse en büyük risk nedir? Başarısızlıktır. Bunu kimse bilmez. Edison neden okuldan kovuldu binlerce şey bulmuşken?
Evet.
Bakın normallikten daha normal başka bir şey yoktur.
Yok.
İdeali budur. Bunu talep etmeniz gerekir. Biraz daha akıllı olsun diye bir şeyler yedirmeye çalışmanız. Çocuk şunu fark ediyor bakın. Bu annem diyor ya da babam bana zorla bir şey yedirmeye çalışıyor. Beni belli saatlerde uyutmaya çalışıyor. Niyesini anlayamıyor. Ama çocuklar negativisttir. Çocuklar söylenenin tersini yapmaya kodlanmıştır.
Evet.
Neden böyledir diye soracak olursanız da bunun bilimsel bir gerekçesi var. Bu benim yorumum. Paylaşayım isterseniz. Şimdi bakın. Hayat ya da dış dünya belli güçler üzerinden insanı tüketmeye odaklanmıştır. Sizi çevreniz sömürebilir, yanlışa sevk edebilir, insanlar sizi dolandırabilirler, kandırabilirler, kötü emeller için kullanabilirler, terörize edebilirler, farklı farklı amaçlar için kullanabilirler. Peki siz her şeye boyun eğmeye hazır biriyseniz kolay kandırılabilirsiniz. Bakın anne ve babanızı eminim çok seviyorsunuzdur. Ben de seviyorum ama hiçbirimiz anne ve babalarımızla beraber yaşayamayız.
Evet.
10 gün kalsak 11. gün kendi evimize dönelim deriz. Kendi paradigmamıza, düşüncelerimize dönelim. Oysa çocuğu küçükken elimize geçirdiğimizde ne yapmaya çalışıyoruz? Hadi benim istediğim gibi ol.
Hı hı.
Allah orada bir sigorta koymuş, bir valf koymuş. Patlıyor çocuk. Hayır diyor, ben senin dediğin gibi olmayacağım. Niye? Ben kendim olacağım diyor.
Olmayacak.
Çocuk küçük insan değildir. Çocuk insandır. Çocuk sizin mülkünüz de değildir.
Evet.
Sahibi de değilsiniz. O başka bir insan. Nasıl siz de şu an anne babanızın mülkü değilseniz. O halde anneniz belirlesin. Bugün programa gelirken ne giyeceğinizi, nasıl konuşacağınızı. Her detaya karışsa bu sizi sıkardı değil mi? Rahatsız ederdi, mutsuz ederdi. Elbette öneri alırsınız. Ama bütünü hükmetmek doğru değildir. Bu nedenle modern hayatta artık şehirleşme, çocuklar eve hapsettiği için çocuklar tamamen yetişkinlerle temas halindeler.
Oysa bakın zeka nasıl gelişir biliyor musunuz? Zeka hayal kurarak ve serbest düşünerek gelişir. Şimdi sokaktaki çocuğun oyun oynadığını düşünün. Diyelim ki biri bisiklet almış olsun. Kıskanmak en doğal insani özelliktir. Kıskanır yani. Diğerinin bisikleti yeni değil ya da bisikleti yok. Ne yapacak şimdi? Arkadaşın ezmesi gerekir değil mi? Yarın babam da bana uzay gemisi alacak der. Ne güzel ya. Anlatabildim mi? Hadi ya der.
Etkileşim. Evet.
Kim alacak? Babam alacak. Yarın olur. Ama işin en güzel tarafı şu. O çocuk hani uzay gemisi demez. Niye almadı baban demez. Onu küçük düşürmez. Alay konusu yapmaz. Olayları birbirine bağlamaz. Bir düşünsenize çocuğunuz bir hafta önce ona kızdığınız için size küsseydi. Bunu içinde tutsaydı.
Evet.
Öğretmeninin onu üzdüğü konuyu içinde tutsaydı. Hayat ne hale gelirdi o küçücük egosuyla, bunun içinden çıkamazdı ki. Anlayamazdı bunun sebeplerini ve çökerdi. Depresyona girerdi, bunalıma girerdi, intihar ederdi. Oysa güzel olan şey ne orada? Çocuk 2 gün sonra konuyu unutuyor. 3 gün sonra konuyu unutuyor.
Evet.
Kaldığı yerden devam ediyor. Bir çocuk annesine kızar,
Sonra koşar sarılır.
sarılır ve sarılarak ağlar.
Ağlar. <chuckles>
Hem de ona sarılarak ağlar.
Evet.
Çünkü başka bir kaynak yoktur.
Evet.
Hani burada süreç şu aslında çocuk açısından bakıldığı zaman doğru bağlanmanın temin edilmesi gerekiyor. Ama maalesef o
Doğru bağlanma, güvenli bağlanma bu çok konuşulan bir konu bence.
çok yani hani orada saplantılı, güvenli, işte kayıtsız farklı bağlanma türleri vardır. Burada anne ve babaların bağlanmayı temin eden en orijinal tarafları aslında bir tutarlılıktır ki kaygı yaşamamaktır. İşte ceviz kaygıdır aslında.
Evet.
Ben seni gelecekte şu hale getirmek için bu kaygı diyorum. Oysa 3 tane 5 tane çocuk kendi arasında etkileşim içerisindeyse var yetişkin girmemişse bu nevroza çocuğu sokamazsınız. Bakın ilginç bir bilgi var dünyada. İnsanlara temas etmeyen hayvanlarda biz nevroz görmüyoruz. Tuhaf hareket görmüyoruz.
A!
Ne zaman ki köpekler, kediler insanlarla yaşamaya başlıyorlar, tuhaflaşmaya başlıyorlar. Şimdi çocukların da nevrozu ne biliyor musunuz aslında?
İnsan her şeyin kimyasını bozuyor.
Evet, yetişkinler çocuklara çok fazla temas ederek aslında onların kimyalarını bozuyorlar. Çocuğun sağlıklı büyümesi için daha iyi beslemek yerine akranlarıyla serbest ortamda bir arada bulundurmanız ve sınırlı miktarda müdahale etmeniz yeterlidir. Lütfen annenize ya da ailenizdeki yetişkinlere sorun. Geçmişte bu şöyleydi. Belki 10 günde bir annemiz bizi bir öpüyordu, saçımızı bir okşadı ve bize yetiyordu bu. Şimdi 24 saat seviyorsunuz ama çocuk hala şikayetçi.
Yetmiyor, evet.
Yetmiyor yani. Neden? Çünkü artık onu da o nevroza ittik. O kaygıyı ettik. Şimdi buradaki süreç çok farklı. Şimdi ben Dollond ve Miller'in 954'te yaptığı bir deneyden bahsedeyim. Gerçekten enteresandır. Hayat oraya doğru akıyor bir miktar. Hani bize Pavlov'un deneyi üzerinden köpeklerin et ve zil sesine şartlanmasından söz ederiz. Farklı bir deneyde köpeklere kare ve daireler gösterilmiş. Daha sonra o karenin köşeleri yumuşatılmış. Kare gösterildiği zaman et verilmiş, ödül verilmiş. Daire gösterildiği zaman elektroşokla ceza verilmiş. Bir şey öğretilmeye çalışılıyor. Daha sonra karenin köşeleri eliptik hale getirilmiş. Şimdi köpek elipsi görünce bir an seviniyor. Çünkü kareye benziyor, et verecekler diyor, acıkmış çünkü. Ve korkuyor tekrar, acaba elektrik mi verecekler tekrar diyor. Köşelerde biraz Daireye benziyor, karar veremiyor. Bu girift şekilleri gösterdiğimiz zaman maalesef köpeklerde belli bir süre sonra tuhaf ulumalar, bayılma, konversiyon nöbetleri, depresif çökkünlük, enerjisizlik <laughs> yani olası bütün olumsuz şeyleri görüyorsunuz. Şimdi biz buradan ne anlayacağız? Biz buradan şunu anlayacağız aslında. Efendim çocuğunuza eğilin, göz teması kurun yok. Şu Amerikalılar bundan vazgeçecek çok olduğunu söyleyeyim size. 80'lerin psikoloji bilgileri Türkiye'de tercüme edildi ve bir dönem çok yeniymiş gibi maalesef satıldı. İki temel problem vardı orada. Bir, bunlar kültürel değildi. Zaten bu topraklarda işlemiyordu. İki, o bilgilere o dönem erişemediğimiz için aslında demodeydiler ve biz bunun farkında değildik. Şu an dünyada şu konuşuluyor artık. Bakın çocuk büyütüyorken tutarlı bir disipline ihtiyaç vardır. Erle general arasındaki ilişki gibidir bu. General mutlak patrondur. Ama bu erin hakları olmadığı, korunmayacağı anlamına gelmez. Hani bir subay askerini nasıl korur ve sever?
Gelmiyor.
Korur ve seversiniz ama yeri geldiği zaman da ne yapmazsınız? Acımazsınız. Yani burada üç temel prensibi doğru işletmeniz gerekiyor. Bir, çocuğunuza çocuk olacaksınız sağlıklı büyütmek istiyorsanız. Anneler bunu yapıyor zaten. Oynuyor, zıplıyor, taklatıyor, gülüyor, eğleniyor. Babalar da biraz yapsın lütfen. <laughs> Yani babalar bu konuda biraz şeyler. Yani daha ayrı bir görüntüye sahipler. Hayır, anne ve baba tutarlı bir şekilde dedik ya, tutarlılık işte o daire mi kare mi çocuk bunun kararını vermek zorunda. Ama bazen daire bazen kareyseniz işte o belirsizliği, o muğlaklığı yaşatıyorsunuz. Bir çocuk olalım. Affedelim, şaka yapalım, gülelim, umursamayalım. İki, anne ve baba olalım. Koruyucu olalım. Koruyalım, affedelim, bağışlayalım. Hangimiz çocukken bir kabahat işlediğimizde, kapıyı çaldığımızda affedilmek istemedik? Şimdi bazen de evet yani çok, çok yumuşak gibi görünüyoruz ama çok sert değerlendirmelerimiz var. Yani görmezden gelmeyi bilmek, umursamamak. Bu ikisini Türk toplumu çok fazla yapıyor. Türk toplumunun takıldığı yer şurası, karşılaştırmalı baktığımız zaman diğer dünya kültürlerine göre üçüncü kısmı pek yapamıyoruz. Yani hakim anneler ve babalar, yargıç anneler ve babalar. Kalemi kırmanız gerekiyor. Tırnak içinde idamına demelisiniz ve bunu uygulamalısınız. Bunu yapamıyoruz işte. Çocuk da bunu gerçekten yapamadığımızı biliyor.
Evet.
Yani ceza verirken üzüldüğümüzü biliyor. Çocuklar her şeyi çok sezerler. Çok hızlı sezerler. Dikkat edin ki kendisini gerçekten çok sevenle sevmeyeni bile analiz edebiliyor çocuk yani. Yani iş olsun diye sevene yaklaşma biçimiyle canı gönülden sevene yaklaşma biçimi farklı. Çocuk bunu sezer ve analiz eder.